En az yirmi bir
Karagöz'üm, sucuk aldım, gel mangal sefası yapalım.
A şıkkı
Birer kangal alalım ama benim bahçe küçük, kangala dar gelir.
B şıkkı da
Kangal demedim Karagöz'üm, mangal dedim. Mangalda sucuk pişirelim. Kangalla çocuk bir arada olmaz. Yaşar'ı kangal ısırır. Canım ne Yaşar'ı, ne kangalı, sucuk dedim, mangal dedim. He, öyle söylesene. Sucuğu mandalla tavana asarsın. O neden? Neden sucuğu tavana asıyorsun?
Doğru cevap verenlerin oranı
Kurusun diye, kuru sucuğun tadı farklı olur. Tamam Karagöz'üm, sucuğu kuruttum. Mangalı bahçeye oturttum. Ben senin bahçeye gelmem Hacivat. Gelmezsen gelme, ben de kendime ziyafet çekerim.